Evet, dokuzuncu sınıflarla ilgili birinci dönem birinci yazılı için örnek sorular. Savunma, korunma ve benzeri için bitkiler ve hayvanlar nasıl hareket eder? Bitkiler pasif, hayvanlar aktif hareket eder diyeceksiniz. Bitkiler pasif, hayvanlar aktif hareket eder. Ee, küçük moleküllerin A T P enzim kullanarak birleşirken su açığa çıkarması olayına ne denir? A T P ve enzim ile kullanarak su açığa çıkıyorsa bu büyük büyük moleküller oluşurken olur. Ee, bunun cevabı da dehidrasyon. D çıkış demek, hidrasyon da su çıkışı demek. Evet. Mesela bu soruların cevaplarını kelimeleri desem homeostasinin tanımı. Homeostasi ne demek? İç denge demek. Örneğin su ve tuz kaybı, tuz ayarı. Yine başka bir örnek e, soru. Yazılıda çıkması muhtemel olan sorular. Mesela sabun, domates, çamaşır suyu, sirke resmi verdim diyelim. Asit baz sınıflarını yazınız dersem, e, tuz nedir yazınız dersem o zaman ne diyeceksiniz? E, asit, baz ve e, şimdi sirke, sabun dedim ya mesela. Sabun nedir? Bazdır. Domates nedir? Asittir. Çamaşır suyu bazdır. Sirke asittir. Yani bak S'ler var. Domates ve sirke. Ekşi olan şeyler yani. Ekşiyen şeyler nedir? Domates ve sirke. Çünkü asitler ekşidir diyorduk ya, asit. Ama sabun ve çamaşır suyu deterjanlar ise bazik özellik gösterir. Baz. Tuz nedir dersek asitin hidrojeni ile bazın hidroksili birleşip tuz artı su oluşur. Asit artı baz, tuz su. Canlıların ortak özelliklerini dinleme ilgili. Ee, mesela diyelim şekil verdim diyelim. Hmm. Beslenme nedir? Bitki ve hayvanlar nasıl beslenir? Yazın. Mesela beslenme nedir? Besin almadır. Bitki ve hayvanlar nasıl beslenir? Dersek ne diyeceksiniz? Beslenme, bitkiler nedir? Kendi besinlerini kendi yaparlar. Ototrofturlar. Yani üreticidirler. Hayvanlarsa tüketicidirler. Solunum e, nedir? Solunum karbondioksit metabolik atıkların dışa atılmasıdır. Yani canlıların ortak olarak oksijen alıp karbondioksit verdiği e, oksijenli solunum olayı olmuş oluyor. Mesela X, Y diye bir madde verdim diyelim. Suya X e, hidrojen iyonu veriyorsa nedir bu? Hidrojen iyonu veren bütün bileşikler asittir diyeceksiniz. Asitlerin tadı ekşidir. Bazılar da suya hidroksit iyonu veren e, maddelerdir ve tatları acıdır. Tadılmalı mıdır dersem ne diyeceksiniz? Tadılmamalıdır. Su e, çözücü özelliği gösterir. Homeostasi iç denge, örnek e, tuz, su ve benzeri ayarı yapılıyor.
Galaktoz e, monosakkarittir. Mesela diyelim ki bir formül verdim diyelim. Yani şu şekilde glikoz artı A, laktoz artı su. Burada laktozun başına G getirin. Bu A ne olacak o zaman? Glikoz hepsinde ortaktı zaten. Galaktoz olacak. Galaktoz nedir? Monosakkarittir. Glikoz artı fruktoz, B artı su dedim diyelim. Glikozla fruktoz ne oluşuyor? M S L'nın S'sini yani sakkarozu oluşturuyor. B sakkarozdur. Sakkaroz nedir? Disakkarittir diyeceksiniz. En sayıda C denilen bir molekül nişasta oluşturduğuna göre buna ne diyeceksiniz? Glikoz. Buna göre A, B, C karbonhidratlarının isimlerini ve çeşitlerini yazınız. Canlılara ait özellikler resimde ise mesela resim verdim diyelim. Canlılara ait özellikler mesela kutup ayısının beyaz renkli olması. Orada beyaz renkli. Bu ne olur? Cevap kutup ayısı beyaz renkli. Bu nedir? Ortama kutuplar hani soğuk ya, beyaz renkli kar örtüsü var ya. O yüzden e, nedir? E, beyaz renkli olması adaptasyondur. Evet, şurada. Adaptasyon. E, ondan sonra uyarılara tepki e, sorusunu okuyayım en iyisi. Nasıl bir soru sorabilirim? Ayçiçeğinin ışığa yönelmesi nedir? Uyarılara tepkidir. Yönelme olayı var çünkü. Işık var orada. Köpeğin yavrularının olması nedir? Kaç tiptir? Mesela yavruları olduğuna göre bu olay nedir? Üreme olayıdır. Kaç tiptir? Eşeli eşesiz. Köpek yavrunun emme, anne sütünü emmesi, yani yavrular ne yapmış? Anne sütünü emerek karınlarını doyurmuş. Yani bu nedir? Beslenmedir. Böyle şekiller verdim diyelim. İskelet, kas falan. Organizasyon basamaklarının nedir? İskelet resmi var. İskelet sisteme aittir. E, kas resmi, kalp resmi var diyelim. Hücre resmi var. Büyükten küçüğe doğru nasıl sıralanır falan dersek mesela diyelim ki o zaman ne diyeceksiniz? Mesela böyle bir soruda ha homeostazda iç denge var. Mesela e, tuzun ayarlanması olayı varsa homeostazda iç denge var. Bu da su ve tuz ayarı olur. Hmm. Bunları söyledim zaten. Üreme küçükten büyüğe doğru sıralayınız derse hmm, organizasyon basamaklarını nasıl sıralarız? Önce hücre, sonra doku. Hücreler dokuları oluşturuyor. Hücrelerden aynı tip hücreler dokuları oluşturuyor. Dokulardan ne oluşur? Organ oluşur. Organlar sistemler oluşur. Sistemlerde organizma. Mesela insan resmi var. O zaman organizmadır değil mi insan? Sistem resmi ne olur? İskelet sistemi organizmanın içinde yani. En küçük nedir? Hücredir. Sonra doku, sonra organ. Organ mesela kalp organı. Dokular zaten dikdörtgen şeklinde falan oluyor. Hücrede yuvarlak oluyor. İçi ortasında çekirdek falan var. Hayvan hücresi nedir? Ökaryotuz biz insanlar. O yüzden hayvan hücresi yuvarlak olur.
Mesela canlıda en az enerjiyle e, ne işe yarar organizasyon dersem bunu diyeceksiniz. Canlıda en az enerjiyle e, çok e, iş bölümü yapılmalıdır. Hücrede en küçük yapı ve işlev birimi nedir? E, yani hücrenin tanımı bu. En küçük yapı ve işlev birimi hücredir diyeceksiniz. Hücre kaç tiptir dersem iki tiptir. Prokaryot, ökaryot diyeceksiniz. Sağlık sorularına gelelim. Sağlıklarda e, tedavi hizmetleri mesela sırasıyla nedir, nerelere gidilir dersem cevap olarak ne diyeceksiniz siz? Tedavi hizmetleri. İlk başta biz nereye gidiyoruz? Evet. Sırasıyla birinci basamak sağlık ocağıdır değil mi? Önce sağlık ocağına, sonra hastaneye gitmeliyiz. Daha sonra da tıp fakültesi gibi özel dal hastanelerine gitmeliyiz. İşte el ve tırnak temizliği nasıl yapılmalıdır? Elleri ne ile ne, ne şekilde dersem su ve sabunla demeniz lazım. El tırnak yarım ay, ayak tırnakları düz kesilmeli. Hasta hakları, sağlık kuruluşlarının seçme, personel e, hakları var. E, doktor seçme hakları var. Güvenlik hakkı var mesela. Soru, örnek soruyu şöyle yapayım ben size. Kişisel bakım ve temizlikte nasıl, ne ile kirler uzaklaştırmalı? Ne, ne diyeceksiniz? Nasıl? Yıkayarak. Nasıl, e, ne ile? Su ve sabunla, yani suyla olmaz. Suyla derseniz puan alamazsınız. Yani sabun önemli. Tırnaklar nasıl kesilmeli dersem ne diyeceksiniz? Tırnaklar, el tırnakları yarım ay, ayak tırnakları düz kesilmelidir. Evet. Hmm. Sonra Dünya Sağlık Örgütü e, sağlık nedir tanımlayınız dersem, uluslararası insan hakları ve hukuku e, olan en yüksek sağlık standartlarına ulaşma hakkı nedir dersem bunun cevabını ne diyeceksiniz? Sağlık hakkı diyeceksiniz. Bak, sağlık standartına ulaşma hakkı diyor. Sağlık kavramını e, açıklamayla ilgili ağız ve diş sağlığının korunması gerekenleri açıklar. Engellilik nedir? Engellilik tiplerini örnekle yazınız. Kaza ve hastalık sonuçlarında sakat kalanların tekrar iş gücünü sağlayıp topluma kazandırılması nedir? Bu neyin tanımı? Rehabilitasyon. Diş temizliği ne ile kullanılmalı yazınız dersem ne diyeceksiniz? Dişleri neyle temizleriz biz? Fırçayla temizleriz. Diş fırçasıyla temizlenir. Ee, ondan sonra mesela tedavi hizmetinin sırasını söyledim. Hasta hakları, sağlık kuruluşu gitme hakkı. Bağış, aşı işte nedir? Hastalıklara karşı ne sağlarız biz? Bağışıklık sağlarız. Aşı nedir? Evet, şurada. İkinci örnek. Hastalıklar nelerdir yazınız dersem dediğim gibi işte güvenlik hakkı, doktor seçimi hakkımız var. İyileşmek için ağrımızın dindirilmesi hakkımız var. Ee, ondan sonra gen dizilimi bozulmuş, gen dizilimi bozulmuş organizmalara ne denir? Kısaca G, G'nin G'si, dizilimin D'si, organizmada O, G D O. Yani şurada yazdım G D O deriz.
Sonra engellilik ne demek? Bireyin doğum öncesi ve sonrası çeşitli nedenlerle psikolojik, bedensel, zihinsel, duygusal, sosyal yeteneklerini belli ölçüde fonksiyon kaybına denir. Toplumsal yaşama uyum sağlamada, günlük gereksinimini karşılamada güçlüklerle karşılaşması durumudur. İşitme, görme, bedensel, ortopedik, dil, konuşma, rehabilitasyon, işte bunlar ne var? Engelliklere örnek. Zihinsel engellilik. Ondan sonra rehabilitasyonun tanımı, işte kişilerin topluma kazandırılması. Neyle fırçalarız? Diş fırçasıyla. Çevresel etmenler nelerdir? Gürültü, radyasyon, cep telefonu, hava kirliliği, su. Bunlar. G D O da genetiği değiştirilmiş organizma demek. Kanserojen maddeler de işte kanser yapan maddelerdir. Mesela işte deterjanlar falan.